Hilal.
Uykuna gelsin.
Siz Amazon olabilirsiniz lakin Simirni Yunan ordusu yönetimi altında.
Siz şuna esaret desenize. Pansuman bitti. Üzerinizi giyebilirsiniz. Neticede düşman düşmandır. Zinhar beni korumanıza, himayenize ihtiyacım yok. Sizin yardımınıza ihtiyacım yok çok şükür.
Tek başına durabilen kadın Simirni, diğerinde esir düşmek durumunda kalan Simirni.
Beni bu şekilde kendinize esir edemezsiniz. Müsaade etmem, etmeyeceğim. Sevmiyorum seni, sevmeyeceğim. O manasız hareketiniz için size haddinizi bildirmiştim. Düşmanın tatlı sözlerine aldanma. Balın içinde zehir olabilir demiş Sadi. Bundan sonra sana itimat etmem kabil değil.
Hilal.
Size en baştan itimat etmemeliydim.
Siz nereden biliyorsunuz Halit İkbal'i?
Bugün bir yazısına denk geldim. Yazacağım roman için sakladım. Müthiş bir edebiyat kabiliyeti var.
Siz süslü sevda mısralarına değil, ancak ve ancak denize dökülmeye layıksınız. Leon anla artık, yalvarırım. Sen ve benim aramda bir şey olamaz, unut beni. Öldü kabul et.
Yüreğimde diri olduktan sonra öyle kabul etsem ne fark eder?
Uzak dur benden Teğmen. Benden, ailemden, bu topraklardan uzak dur. Bir daha sakın bana dokunma. Sakın. Benim için artık yok hükmündesin, işittin mi? Dün sizinle dans etmeye mecbur kalmaktansa ölmeyi yeğlerdim. Hürriyetimizi elimizden almaya geldiniz. Bunu asla unutmayın.
Tek gayem
Hayatta kalmanız. Başka gayem yok.
İyisin.